Merhabalar arkadaşlar. Felsefik bir konuşma yapalım dedik. Bir de sesli videolar atıyoruz ama şimdi böyle derin konuları felsefeye meraklı olanlar, psikolojiye meraklı olanlar insanlar dinliyor. Gelişmekte olan ve gelişmiş ülkeler mesela diyelim. Bugün konumuz böyle olsun. Başka konularda da konuşabiliriz ama işte ulaşabileceğimiz, bu platformda ulaşabileceğimiz sayı az. Gelişmiş ülke derken bu ülke yıllardır gelişmekte olan ülke. Bir nesil gitti, bir nesil daha gitse yine gelişmekte olan. Çünkü gelişmekte olmak kolay bir şey değil yani. Bugün sen memuruna iki tane karı koca memur 1000 lirayı 1500 lirayı veremiyorsa bu ülke gelişmiş bir ülke olamaz. Dolayısıyla kim ne derse desin bunun kriterleri var. Dolayısıyla bugün adam Tayland'dan, dünyanın bir ucundan gelişmekte olan ülke öyle olur. İngiltere'den Tayland'a gidiyorsa bizim yaşlılarımız adam Karadeniz'den Akdeniz'e inmemiş. Akdeniz'deki Karadeniz'e çıkmamış. 100 yıldır gelişmekte olan ülke. Bekliyoruz bakalım ne zaman gelecek. Bir nesil geldi geçti, gelişmedi. 50 yıl daha da beklesen yine gelişmez. Şimdi sebeplerine bakarsan sebepleri çok yani. Dolayısıyla gelişmişlik görsel bir şey. Yani 5 milyon, 4 milyon, 5 milyon adam alıyor bugün. Gelişmiş birilerine göre güzel para. Belki az para ama adam oturup içinden geleni yiyemiyorsa bu ülkede gelişmemiş bir ülkedir. Yani çarşıya çıktığı zaman da bir şey canı isteyip yiyebiliyorsa, istediğini alabiliyorsa gelişmiş ülkesindir. Alamıyorsa sonra yaparım veyahut da beynini kandırıyorsa, evde yerim diyorsa gelişmemiş ülkedir. Gelişmişlik buna göre bağlıdır. Buna bağlıdır. Felsefi düşünce benim açımdan böyle. Şimdi felsefe durmasını bildiğin noktada güzel bir şeydir. Yani ipin ucunu kaçırırsan seni başka bir yere de götürebilir. Dolayısıyla felsefi analizde, derin analizde kendini bilmek, bilerek yapmak önemli. Adam her şeyin bir felsefesi var bugün. Yalnızlığın da felsefesi var, stoacılık var. Ondan sonra dinlerin gelişiyle alakalı var. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de. Adam diyor ki din felsefesinden giriyor.
Böyle böyle diyor. Ondan sonra sert kayaya çarpıyor işte. Nedir şu? Aslında dinler diyor, bilgisi yok, bir şey yok. Bazı hataları var diyor. Tövbe. Ya binlerce kişi bunu gelen bir şeye sen televizyonda çıkıyorum diye bunu yapamazsın yani. Sen onlardan daha mı akıllısın? Binlerce kişi hani hata yapmış da sen mi onu uyarıyorsun? Felsefeciyim diyorsun, din felsefeci. Ne alakan var senin? Sen medreseye gitmemişsin, bir ilim bile yok sende yani. Herkes konuşuyor, herkes felsefe yapıyor ama sert kayaya çarptığı zaman kendin dinden çıkıyorsun, milleti de toplumu da zaten bozuyorsun. Gençler dinden çıktıysa, ateist olduysa bu adamların da hani zararları çok yani. Ya bunun da ağzı olan konuşuyor. Ha, ağzı olan konuşuyor da konuşmanın da bir sorgusu var yani, hesabı var, hesapsız konuşma yok. Dolayısıyla bunun da bilincinde olmak lazım. Felsefeyi yerinde ve dalında yapmak lazım. Neye göre felsefe? Neye göre felsefe? Hani böyle bir açılışta yapmak istedim. Bugün ülkenin gidişatıyla alakalı biz 180 yıldır gelişmekte olanız yani. Bu gidişte de gelişmiş ülke konumuna <laughs> girmeden bu ülke dünya yıkılacak gibi geliyor bana. Şöyle bir sesli bugün spontane bir video atmak istedim. Başka konularda da felsefe yapılır. Ezerot, <clears throat> ülkeler tarihi konusunda, hani sosyoloji konusunda felsefe konuşma yaparız yani. Buradaki izlenme ilgi sayısına göre birilerine ulaşmamız faydalı olabilir miyiz konusunda burada bu kanalı açtık. İzleyenlerden Allah razı olsun. İnşallah faydalanırlar. Başka konularda görüşmek üzere. Kime sesimiz ulaşırsa yani. Bir nevi amacımız da o. Kime bir faydamız olur. Görüşmek üzere. Abone olun, takip edin, beğenin inşallah. Sağ olun.